Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda Looking Glass nedir ve Looking Glass nasıl kurulur, bunu göstereceğim. İlk öncelikle Looking Glass nedir, bunu anlatayım. Arkadaşlar, Looking Glass, daha doğrusu Network Looking Glass, bir ağın veya ağ sağlayıcısının yönlendirme, yani trace dediğimiz bilgilerini, ağ durumunun verilerini ve diğer ağ parametrelerini görsel olarak görüntülenmesini sağlayan bir web tool'dur, web aracıdır. Bunu kimler kullanır? Hosting firmaları, veri merkezleri, büyük ISP firmaları gibi şirketler bunu bünyelerinde kullanır. Biz de bunun kurulumunu sizlerle birlikte yapacağız. Bunun için bir Ubuntu 20 işletim sistemine sahip sunucu kurduk. Bu VPS ya da fiziksel sunucu olabilir. Bunun yanında özellik çok fark etmez. 4 GB RAM, 2 GB RAM, 2 core, 4 core CPU yeterlidir. 20-30 GB disk yeterlidir. Burada Ubuntu güncellememizi ben yaptım, video uzamasın diye. Şimdi burada yapmamız gereken şey, biz Nginx'i kuracağız. Burada da zaten ben video açıklamasında makaleyi sizinle paylaşacağım. Siz oradan kolay kolay kopyala yapıştır yaparak kurabilirsiniz. Burada ben PHP 5.6 kullanacağım. Bir de sunucumuzun IP adresine domaininizi yönlendirin, subdomaininizi. Hemen şöyle yapalım. Biz genelde lg nokta, işte mesela benim test domainim bu. A kaydıyla sunucumuzun IP adresini örnek olarak benim zaten göreceksiniz. Şöyle A kaydı şeklinde IP adresinizi subdomain'e yönlendirin. SSL kurulumu yapacağız ve kullanıcılar lg.timnet.tr üzerinden bizim network'ümüzü sorgulayacak, network analizimizi yapacak. En son enable Nginx, Nginx'imizi aktif etmişiz. Şimdi PHP 5.6 kuracağım. Görmüş olduğunuz üzere PHP boşluk -b yaptığımda 5.6 kurulumumu görüyorum. Şimdi ise ben burada SSL kurulumumu yapacağım.
Burada her şeyden önce cmd'ye cmd lg.teamnet.tr tabi başına ping yazmadık. Pingim alıyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi biz buradan önce <clears throat> Nginx'i fiziksel aktif yapacağız. Dosya oluşturacağız. Burada hemen ben dosyalarımı oluşturayım. Şöyle 5.6 olarak PHP ctrl enter. Chmod izinlerini verdim. Sonra Nginx'imi resetledim. Herhangi bir problemim yok. Şimdi SSL'imi kurmak için Certbot'umu kuracağım. Videodan önce birçok deneme yaptım. İnşallah rate limit'e takılmayız. Lg nokta mail adresimi yazıyorum. A'ya basıp kabul ediyorum. Yes, yes diyorum. Devam ediyorum. Evet, yönlendirsin. Şu anda her şeyim tamam. Şimdi ise herhangi bir dosya olmadığı için 403 basıyor. Ben buradan FTP'me gireceğim. Şimdi burada zaten ben giriş yapmışım. Şöyle şifreyi değiştirip güncelleyeyim. Var www lg.teamnet.tr. Ben direkt olarak hazır FTP bilgisi olmayan arkadaşlarımızın kafası karışmasın diye bu şekilde ekleyeyim, düzenleyeyim. Videoda da zaten makalede de bunun SSH komutu var. Şimdi buradan girdik. Cd 5, hatta şöyle girmemiz gerekiyordu. Tamam. Yeniden başlattık. Evet, burada şimdi kuruluma başlıyorum. Yes.
Burada gerekli kendi bileşenlerini kuruyor. O yüzden ben başta uğraşmadım. Burada bize birkaç soru soracak. Şimdi burada header logo team net.tr default. Burada benim lokasyon diyor. Burada ben Almanya lokasyon Hetzner'ı kullanıyorum. Test için bunu kurdum. Test IPv4'üm. IPv6'm. 1 GB'lık dosya oluştur. Herhangi bir rate limit yapmam. Gerek temaya gerek yok. Burada ben ne yapmışım şimdi bir bakayım. Burayı default olarak yapıyorum. Ve kurulumum tamamlandı. Şimdi buraya geldim. Burası açıldı. Siz istiyorsanız burayı, yani tasarımı beğenmediyseniz arkaya bir görsel oluşturabilirsiniz. Burada CSS'leri, Java'ları var. Girip bakabilir, geliştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Biz işleviyle şey yapıyoruz. Burada örnek, ben şimdi Almanya'da Hetzner'de örnek olarak colocation hizmeti al diyorum. Benim orada sunucularım var. Burada müşteri diyor ki test IP adresini ilet. Ben direkt bu sayfayı iletiyorum. Burada benim sunucumun IPv4, IPv6 bilgisi var. Müşteri kendi sunucusundan buraya ping atıyor. Herhangi bir sıkıntı yok ama müşteri şunu istiyor. Ben diyor hani senden bir sunucuya da Looking Glass alayım. Senden de kendi sunucuma ping atayım ya da trace atayım. Rotaları görmek istiyorum. Bunu verdiğinizde direkt kullanıcı iki sunucu arasındaki network'ü analiz edebilir. Şöyle yapalım. Ping. Görmüş olduğunuz üzere burada direkt olarak çalışıyor. Burada biz IPv6'yı da test edelim. Benim diğer sunucumdan bir bakayım yan ekranımdan. IPv6'm çalışıyor. Burada ise MTR yapalım bir.
Burada da görmüş olduğunuz üzere rotamızı gördük. Yani olay bu. Buradaki footer'ı kaldırabilirsiniz isterseniz. Tamamen görselleştirmesinin tasarımını size bırakıyorum. Bu gelecek zamanda da PHP 5.6 ve Ubuntu 18.20 sıkıntı olabilir. Eski bir şey olmuş. Bunu zamanla biz kendi tarafımız üzerinden geliştireceğiz. Ne zaman olur bilmiyorum. Yani Looking Glass kurulumu bu şekilde. Videomuz bu kadardı. Video açıklamasında söylediğim gibi makalesini, linkini atacağım. Orada siz direkt hızlı bir şekilde kurulum yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.